<laughs> Nasıl gidiyor? Ne yapıyorsun görüşmeyle?
Seninle görüşmediğimiz süre boyunca iyiydim yaklaşık bir 6-7 gündür. Tanıtım videomuzu yayınladık biliyorsun. Bence çok güzel oldu. Ben çok beğendim. Ki yaparken de çok eğlendik.
Evet. Güzel oldu gerçekten.
Onun haricinde kilo vermeye başlamıştım artık şişko olmamak için.
Evet.
Bugün aynen bugün de sahilde beraber yürüdük, güzel oldu.
Bu sabah da yürüdük zaten beraber sahilde.
Sen nasılsın? Nasıl gidiyor?
Ben de aynı şekilde önceki podcastlerde de konuştuğumuz gibi yani yine evde geçiyor. Mümkün olduğunca dışarı bazen çıkmaya çalışıyorum. Yani gerekmedikçe çıkmıyorum tabii de. Arada bir işte bakkala gidiyorum <laughs> falan.
Çok güzel bir aktivite bu arada.
Evet, aşırı iyi.
Ya bu dönemde haklı olarak dışarı çıkmıyoruz yani eğlenebildiğimiz kadar ya da hani stres atabildiğimiz kadar evde atmaya çalışıyoruz.
Evet ama bu sabahki sahil yürüyüşü gerçekten çok iyi geldi.
Evet yani ve şey
Bunu hani haftada birkaç kez kesinlikle yapmak lazım. Çünkü yani sahilde yürümek etmek insana ekstra bir güzel bir şey katıyor.
katılıyorum. Güzel pozitif bir enerji katıyor. Onun haricinde gerçekten şey çok iyiydi bugün.
Evet.
Bizim şansımıza hava çok güzeldi.
Evet, çok güzeldi.
Yani soğuk değil, yani soğuktu belki erken saatlerde.
Ya soğuk da ama böyle buz, yani kar soğuğu gibi bir soğuk değil. Böyle buz gibi bir soğuk değildi yani.
Aynen öğlene doğru da güneş açtı falan çok çok iyi geldi ikimize de.
Evet, aynen öyle.
Kesinlikle. Bir de bir arkadaşımız vardı yanımızda. Buradan da kendisine sevgiler Berfin.
Evet, selam gönderiyoruz.
Onun haricinde yani sahil yürüyüşü gerçekten hani bugün 10 bin falan adım attık. Gerçekten kilo da vermemiz gerekiyor biliyorsun. Hani zahmet olacak artık. <laughs> Yani verelim. Sağlığımız için de önemli. Bence güzel bir aktivite oldu dediğin gibi bunu tekrar etmeliyiz.
Sık sık aynen tekrar etmeliyiz.
Hatta belki de ilerleyen zamanlarda öyle bir podcast konseptimiz de olur. Belki yürürken öyle bir podcast kaydedebiliriz. Ya da şey
Ha evet, aslında güzel olabilir. Nefes sesi <laughs> böyle şey.
rüzgar sesi, deniz sesi böyle, motor, çocuk bağırmaları falan.
<laughs> Evet, hepsi karışık. Podcast'ın adı kulak zıngıltatan olabilir.
<laughs> Evet aynen.
<laughs>
Kulağınızı bırakacağınız podcast. Şeyden bahsedecektim. Normalde dışarı çıkmama nedenimiz ikimizin hani kalabalıktan çekinmek, toplu taşımadan.
Evet, kesinlikle.
Sahil neyse ki ikimizin de evine çok uzak değil ve evet o benim dikkatimi çekti.
Bomboştu. Gerçekten bomboştu. Evet.
Gerçekten boştu ve gerçekten sakindi yani hani sahil de olsa açık hava da olsa yine de çekiniyorum açıkçası.
Evet haklısın ama herhalde bizim buradaki de nüfus yoğunluğundan dolayı mı diyeyim artık şeyde hani yoktu kimse yani.
Aynen şansımıza da belki biraz.
Genelde de zaten sahil o saatlerde öyle oluyor.
Yani evet şey
Genellikle akşam saatleri çok dolu oluyor ama de kış o yüzden Çok fazla insan yok.
Ya evcil hayvan sahipleri ve spor yapanlar oluyor genelde.
Aynen.
Ve yakın dönemde yani onlar da sanırım çok fazla yok herhalde. Ya evcil hayvan sahibi illaki vardır da spor yapmayı insanlar en azından evine indirgeyebildi.
Evet. Spor. Aynen öyle, dediğin gibi katılıyorum ona.
Tanıtım videomuzla alakalı ilk gün hatırlıyorsun çekim yapacağımız gün.
Evet.
Gerçi bir gün çekim yaptık da. Yani o gün çok tuhaftı ya, komikti yani.
Evet ya, bir de yani o tanıtım videosunun ya bize göre öyle, inşallah siz de beğenmişsinizdir. Hani çok böyle güzel olmasının nedeni gariptir. Sokağa çıkma yasağına böyle yarım saat kala yapmamız, aceleye gelmesi ve hani böyle o panikle diyeyim, hani o aceleyle oluşan bir havadan dolayı gerçekten ya çok samimi ve pozitif enerji verdi aslında.
Bir yarım saat kala falan. <laughs> Evet. Eğlenceli. Ve şöyle de bir durum var. Sen bazı yerlerde böyle hani ciddi konuşmalarda falan artık beni rahat bırak da gideyim dediğini gözlerinin içinden görebiliyordum orada yani.
Ben orada endişelendiğimden, ben biraz kuralcı bir insanım. Hani böyle kurallara biraz uyarım. O yüzden böyle tedirgin oldum. Gereksiz aslında bir tedirginlik yani.
Ya aslında çok da gereksiz değil.
Beni bir polis 9'u 5 geçe dışarıda görse hani ceza yazar mı bilmiyorum. Eve gidiyorum falan derim yani.
Yani çok çok şey bir polisse, takıntılı bir polisse, meslek aşkıyla yanıp tutuşuyorsa yazabilir.
Bilemeyeceğim.
Yani illaki tolerans gösterilir tabii, dediğin doğru ama şu da bir gerçek sonuçta, hani söylenmiş bir şey var. 9'dan önce evde olmak zorundasın yani.
Ha, evet o da var.
Evet, 9'dan önce evde olma imkanın da var ve gidemeyince insan kendini kötü hissediyor olabilir yani.
Aynen öyle. Yani aynen öyle.
Ama şey gerçekten ilginç oldu yani onu çekme sürecimiz. Çünkü şöyle, ilk başta zaten dikkatinizi çekmiştir. Videonun ilk kısımlarıyla ciddileştiği yerdeki benim gözlük taktıktan sonraki kısmının sesleri farklı, ses kaliteleri. Biz salak olduğumuz için ilk baştaki çekimimizde mikrofonu ben hazırlamayı unutmuşum. Ben salak olduğum için mikrofonsuzdu.
<laughs> Estağfurullah.
Sonrasında zaten kaydı bitirdik. Aa dedik işte hani bir izleyelim bakalım sonra. Ben dedim ki mikrofonu açmayı unuttum ben.
<laughs> Allah Allah.
Orada beni dövüyordunuz az kalsın. Neyse ki
Ben dedim ki ya iyi yetişeceğim de sıkıntı olmayacak. Dedi ki mikrofon yok.
dedim ki mikrofonu açmayı unutmuşum. Aynı şey tanıtım videosunu çekerken şeyde de oldu. Ben böyle duraksadım, biraz konuştuk falan. Acaba dedim kamerayı açtım mı?
<laughs>
Yani içten böyle düşündüm böyle hani yaptık mı falan.
O ya bunlar ama yani genelde zaten olan şeyler çekimlerde.
Ama
Zamanla alışılacak. Daha hani çok
aynen yani, ama çok ben açıkçası şöyle söyleyeyim. Beğendiğinizi umuyoruz ikimiz de.
evet biz çekerken şey gibi.
Hatta üçümüz de. Biz çok çekerken çok eğlendik. Editledikten sonra da bizim için hani biz çok
Bu da şey gibi klişesi hani film nasıl biz çekerken çok eğlendik.
siz de beğenirsiniz umarım falan.
<laughs> Siz de beğenirsiniz umarım.
Ama şey gerçekten hani benim çok hoşuma giden bir içerik oldu gerçekten. Benim için çok yeri ayrı. Bizim sonuçta ilk videomuz.
Evet, evet.
Üçümüzün de olduğu ilk video.
Aynen öyle. Ya bundan seneler sonra böyle bakıp yüzümü gülümsetecek bir şey yani.
Aynen. Öyle yani ya. Yani benim için yeri ayrı gerçekten.
İlk podcast'imizdeydi sanırım, sana şeyi sormuştum. Yediğin en garip yiyecekler, yemekleri sormuştum.
Hı hı. Evet.
Bu sefer de şeyi sorayım. İzlediğin en garip filmler yani ya da dizi olabilir, bir program olabilir. İzlediğin böyle en değişik, garip, seni güldüren, şaşırtan.
Abi abi hem güldürüp hem şaşırtan hem böyle şoka sokan şu TLC'deki böyle şey programlar oluyor ya. Aşırı cimriler, işte garip garip huyları olan çocuklar. Mesela bir çocuk şey biriktiriyordu. Vantilatör biriktiriyordu mesela.
Evet, onu ben hatırlıyorum. Şey, komşularının evindeki vantilatör marka ve modeline kadar söylüyordu çocuk. Hasta yani.
Evet, yani araba modeli sayar gibi vantilatör markasını, senesini, çıkış yılını falan söylüyor ve garip olan ne biliyor musun? Çocuk başka bir vantilatör koleksiyoncusu da bulabiliyor. Ve oradan gidip model falan seçiyor.
Yani evet. Vantilatör koleksiyoncusu da değil. Vantilatör müzesine gidiyor.
Ve evet, vantilatör müzesine gidiyor.
Oradaki adam da kendi gibi. Yani <laughs> hani böyle insanlar var.
Evet. Onunla aynı dili falan konuşuyor.
Hayır, bu acaba şey, izlediğim bir videoda da böyle bahsettiğimiz programla alakalı bir yorum vardı. Hoşuma gitmişti, onu aktarayım. Acaba diyor klimacılara falan düşmanlar mı yani? Hani çünkü
<chuckles> Bu sektörü bitirdiniz falan diye böyle.
klima doğaya zararlı evet, ama vantilatörün yaptığı çoğu işin daha çok daha fazlasını daha iyi bir şekilde yapabiliyor sonuçta.
Aynen öyle.
Yani evet ve şey de çok garip şimdi. Bu çocuk yanlış hatırlamıyorsam soğuk iklimde bir yerde yaşıyordu. O zaman o çocuk o vantilatörleri kullanması biraz tuhaf yani. <laughs> Hava eksi 20 derece ve vantilatör açık evde yani.
<chuckles> Benim yanlış hatırlamıyorsam soğuk değildi de çocuk vantilatörleri böyle diziyor, tamam mı?
Hı hı.
Etrafına. Hani çocukken minderlerden ev yapardın ya.
Hı hı.
Aynı onun gibi diziyor vantilatörleri. Hepsini fişe bağlıyor. Açıyor, içinde oturuyor abi. Üstüne de bir tane örtü kapatıyor.
Ben onu
Yani bence bir zevk alıyor çocuk ondan yani.
illa ki tuhaf huyları olan insanlar var.
Ekstra.
Bu arada şey, o minder olayından bahsedeyim. Ben minderlerle çadır yapıp içine giremiyorum, sığmıyordum içine.
<chuckles>
Onu hiç yaşayamadım o güzelliği.
Ben küçükken çok zayıf ve çelimsiz olduğum için yapabiliyordum.
Senin küçüklüğün gerçekten hani küçüklüğüne bakıldığı zaman, yani küçüklüğüne bakıldığında senin böyle bir manken falan.
Çok, iki ayrı insandı yani.
Yani 7-8 yaşında çocuğun six pack'i mi olur ya?
<chuckles> <laughs>
Sonra herhalde nazar falan değmiş, bu hale geldik yani.
Galiba bilmiyorum.
Ama ben öyle doğduğumdan beri 4,5 kilo doğmuşum. Hep böyle artarak gitmiş.
<laughs> Grafik hiç aşağı düşmüyor.
Yani hep hiç mi azalma olmaz? Yani hiç mi ya insan bir yerde böyle hiçbir yerde de kendime dur lan yeter dememişim yani. Bu ne hep şişman şişman.
<laughs>
Hayatımın bir döneminde zayıf oldum. Onunla da senle tanıştık zaten.
Evet.
Sonra
Onlar benle tanıştığı için tekrar şu an.
yani Hatta o konuyla alakalı konuşmuştuk sanırım şeyde.
Evet. Daha önce konuşmuştuk.
Daha önce aynen. Senle ortada buluşacaktık. Ben seni geçtim.
<laughs>
Çok saçma oldu ya gerçekten. Neyse şimdi işte kilo vermeye çalışıyoruz bir şekilde ya. Yani bugünkü sabah yürüyüşü o yüzden bize çok iyi geldi.
Aynen öyle.
Şeyden de bahsetmiştin hani cimriler falan. O programdan da istersen birazcık bahset.
Ya o programda Asyalı bir ablamız var.
Ya evet onu izlemiştim galiba.
Siyah saçlı böyle küt. Abi insan cimri okey olabilir. Sıkıntı yok. Sonuçta devir tasarruf devri. Özellikle Türkiye simülasyonunda <laughs> yaşıyorsanız tasarruf etmek zorundasınız.
Ama cimri değil yani. Yani evet.
Ama yani kadının yaptığı çok çok ayrı bir şey. Eve misafirleri geliyor kadının.
Hı hı.
İki kişi. Kadın şey diyerek sokakta New York gibi bir yer herhalde böyle Amerika'nın öyle bir yeri.
Ve hani New York bildiğim kadarıyla Amerika'nın da en pahalı yeri yani.
Evet ve tüketim de çok fazla olduğu için çöpe atılan yenmemiş pastaları topluyor.
Üf.
Tatlı dükkanlarından.
Aa. Hı hı.
Diyor ki bunlar ziyan olacak. Bunların yenmesi lazım.
Bu benim yemesi lazım.
<laughs> Onu misafirlerine ikram ediyor.
Hasta ya. Oha bir de onlara ikram ediyor.
Evet, misafirlerine ikram ediyor. Çöpten minimum başka şeyler de topluyor. Pizza miza da topluyor. Tam adamlar bunu yerken diyor ki ben çok özel misafirimiz olduğunuz için sizin için bunları çöpten bizzat kendim topladım diyor. <laughs>
Çok kötü ya.
Yani bunu söylüyor abi bir de ya.
E utanmıyor yani.
Utanmıyor, sıfır yani.
Ya çok kötü.
Adamlar böyle midesi bulanıyor, kusacak oluyorlar yani.
Kusuyor böyle. Çok kötü cidden ya. Yani tamam hani cimri olabilirsin. Evet yaşamak zor da ben eminim ki o kadının banka hesabında milyon dolar vardır yani.
<laughs> Ya milyon doları bilmem de yani parası vardır herhalde kanka.
İlla ki vardır. Ya ben de şey bu Zaman Avcıları diye bir program vardı yanlış hatırlamıyorsam.
Hı hı.
Hayatlarında en ince ayrıntıya kadar hesaplıyorlar. Yani hani bir tane çift vardı mesela birlikte olacağı saate kadar planlayıp programlamıştı. Yani şöyle yemekten önce mesela 20 dakika işte birlikte olacağız, yakınlaşacağız, fiziksel yakınlık. Bunu bile planlarına eklemişlerdi. Çok ilginç, çok saçma yani. Baktığın zaman ve şey diyordu kadının şöyle bir yorumu vardı.
Bak.
5 kere kısa olması bir kere uzun sürmesinden iyidir diyordu.
<laughs> Zaman harcamamak için.
Yani yani evet.
Şimdi aklıma geldi sen planlananla söyleyince Cimriler'de bir tane herif de kendi rolonunu yapıyordu abi. Hindistan cevizi yağını nişastayla böyle içine esans mesans bir şey ekliyor herhalde.
İlginç. Anladım.
Ondan rolon yapıyordu.
Ona para vermemek için.
1 dolar daha vermemek için.
<laughs>
Ankesörlü telefonların oralara gidip 25 sent 50 sent topluyordu. Günde diyordu 5 dolar topluyorum buradan diyordu.
Ya tuhaf ya. Yani işin garibi şu gerçekten.
İnsanlar, bu insanlar şu an bu programlarda olanlar yani bunlara çok muhtaç oldukları için bunları yapmıyorlar.
Ya kesinlikle.
Tuhaf, ilginç tarafı da o. Bu zaman avcılarında şey de çok garibime gitmişti. Bir tane adam aynı anda 4 farklı ekrandan mı 3 farklı ekrandan şey izliyordu. Birinde spor açık, birinde haber açık. Şey diyordu. Büyük olan ekran var, üstte de iki tane ufak ekran var. İzlemek istediğim, en çok izlemek istediğimi büyük ekranda açıyorum. Öbürlerini de göz gezdiriyorum. Aynı anda programları izliyor. İlgimi çeken bir şey olursa öbürlerinin sesini açıyorum diyordu. Saçma. Ve aynı adam sırf çiğnememek için bütün yemekleri bütün yemekleri mikserden geçirerek sıvı hale getirip o şekilde yiyor, içiyor, pardon özür dilerim.
Öğüterek. Mikserden geçiriyor.
Ve bir pipetle değil dört pipetle birden içiyor hızlı içmek için. Yani yan yana dört tane pipet, dört pipet ağzına alıp bir anda çekiyor, bitiriyor ve şey yani sırf diyor çiğnemeyerek 64 gün mü kazanıyorum diyordu yılda.
Abi yani
Öyle tuhaf bir de onun istatistiğini de hesaplamış.
abi sen vücudun çalışma mekanizmasını bozuyorsun.
Yani
64 gün kazansan ne olur? <laughs> Yani sen onu bir yiyeceksin, vücudun bir sindirecek, bir ağzında ilk bir tükürük bir salgılanacak, enzim bir şeyler olacak.
evet
Yani sindirimin bir evresini atlıyor herif yani.
ya çok tuhaf. Ya ve şey de çok kötü hani bir flörtü oluyor. Yemeğe çıkıyorlar. Yemeğe çıktıklarında şey oluyor. Kadınla konuşuyor. Garsondan yine bütün yemeklerin ve normal yemek istiyor yani atıyorum. Hamburger istiyor ama diyor mikserde çekebilir misiniz? Ve çekip getiriyorlar. Adam dört pipetle birden içiyor. Karşısındaki kadına sürekli diyor ki biraz acele edebilir misin? Biraz acele edebilir misin? Ve şey bir tane fayton kiralamış.
Hı hı.
Faytoncuya şey diyor. Şu şu yoldan git hızlı olsun. Hızlı sür. <laughs> Ve şey çok garip. Önce kadını evine bırakıp sonra kendi evine dönmüyor. Kadını evine giderken evine yakın bir yerde inip eve koşarak gidiyor adam. Yani çok tuhaflar gerçekten ya.
Çok tuhaf gerçekten ya.
Şimdi TLC'deki garip programlardan bahsedince yani ağır yaşamlardan konuşmamak da olmaz iki şişko olarak.
Evet. Ayıp olur.
Yani gerçekten orada da çok üzücü şeyler de var. Çok garip olanlar da var. Komik şeyler de var.
Aynen öyle. Bir tanesi hatta hastaneye pizza söylüyor. Yanında kocası da var. Doktor içeri girince pizza şeyini yattığı yatağın altına saklamış.
Ya şey çok kötü.
Onu falan buluyor ya doktor.
Yani gerçekten bu insanların hayatlarındaki o kiloyu vermemeleri ölümlerine sebep olabilir.
Evet.
Ve bunun bilincinde olup kilo vermek isteyerek başvuruyorlar. Fakat şu çok garibime gitmişti. Yanlarındaki insanlar o kişinin psikolojik zorluğunu aşmasına yardımcı olmak yerine o kişiye abur cubur getirmeye, yemek getirmeye devam ediyorlar iyi hissetsin diye.
Onun da nedeni şey işte artık belli bir raddeden sonra hani mesela annen veya yakınların sana hani ya oğlum hani yeme daha fazla hani kilo alacağım falan diyor.
Hı hı.
Sen diyorsun ki ya yiyeceğim falan. Bir süre sonra o kadar artık bağımlı hale geliyor ki Sana yeme dediği zaman kadına yeme diyor ki sen nasıl bana ye, evet kriz geçiriyor, bir an sinirleniyor falan.
Yani evet. Sen yoksunluk krizi geçiriyorsun.
Adam da bunu yaşamamak için artık ya vereyim de sussun.
Şey görmüştüm, o da çok kötüydü yani. Sırf eşi kilo veriyor diye ondan ayrılan bir adam vardı. Yani kilo veriyor kadın, kilo vermeye devam ediyor, sağlıklı olmaya devam ediyor. Yani sağlıklı olmaya başlıyor. Adam diyor ki ben daha fazla kilo vermeni istemiyorum. Ben kilolu biriyle birlikte olmak istiyorum deyip terk ediyor kadını. Çok üzücü bir durum, çok kötü bir durum yani. Şey çok komikti ya, şimdi aklıma geldi. Bağımlılıklarla alakalı bir program vardı. Bir kadın sürekli bir yiyeceğe mi, eteydi galiba ya da tavuğa, hatırlamıyorum ben. Bir şeye bağımlı ve kadına galiba ete bağımlıydı. Et, beyaz et, kırmızı et, onlara bağımlı.
Hı hı.
Kadına salata veriyorlar. Salatayı <laughs> koklayıp öğürüyor. <laughs> Kusuyor.
<laughs>
<laughs> O şu an biz bu arada hani kadının yaşadığı. Ona aşırı gülmüştüm ya. Kadın böyle yapıp diye kusuyor böyle hani. Çok tuhaf ya gerçekten.
Abi çok iyiymiş ya gerçekten.
Bu arada ben de salata dedik. Ondan da bahsedeyim. Kilo vermeye çalışıyoruz diyorum. Salata yemeye bir haftadır falan işte. Son podcast'imizi kaydettikten sonra 3. podcast'imizi. O zamandan beri böyle salata yemeye ve böyle salatayı lezzetlendirmeye yönelik şeyler denemeye çalışıyorum.
Hı hı.
Normalde roka hiç sevmezdim. Ona alıştım. Ne bileyim.
Rokayı ben peynirle çok seviyorum. Beyaz peynirle çok güzel oluyor.
Evet, beyaz peynirle çok güzel oluyor. Zeytinyağı nar ekşisiyle çok güzel oluyor.
Onu denemedim.
Limonla çok güzel oluyor. Ve salataya bayılmaya başladım.
Evet.
Şöyle anlatayım. Yani normal yemeklerde, et yemeklerinde falan yaşamadığımı salatada yaşamaya başladım. Dibini böyle kaşıkla falan böyle yemeye çalışıyorum böyle.
<laughs>
Çok hoşuma gitmeye başladı. Ta ki bugüne kadar. Bugün geldin. Yürüyüşün dönüşünde Burger King'den gidip bize yılbaşı menüsü söyledi. 2 Big King, 2 King Chicken.
Suçlusu benim. Bunu ben kabul ediyorum.
Yani evet, söyle ulan söyle açım diye bağırdın.
<laughs>
Beni psikolojik şiddete maruz bıraktın ve zorla söyletti ve biz de pis pis yedik onları yani. Allah belanı versin. O kadar yürüyüş hepsi çöp oldu. 10.000 adım, o kadar yorulduk. Hepsini çöp ettin. Neyse uzun bir süre bir daha bir şey yemem deyip akşam Popeyes söylüyor ya.
Evet. <laughs>